Evet arkadaşlar, Balıkesir, Manyas, Kalfa köyünde 6 tane tarlamız var arkadaşlar. Şimdi bakın yolumuz burası. Köye 1,5-2 kilometre mesafede. Ada parsellerini, fiyatlarını hepsini arkadaşlar açıklama kısmına yazıyoruz. Bakın YouTube'dan izliyorsanız, televizyondan izliyorsanız, telefondan izliyorsanız videonun başlığına tıklayın arkadaşlar. Başlığına tıklayınca açıklama kısmı açılıyor değerli izleyiciler. Şimdi yerlerimize gidiyoruz. Çok güzel, burada 18 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm bir sürü tarla var. İçerisi arkadaşlar ağaç dolu. İçerileri hep ağaçlık arkadaşlar. Bakalım bu güzel yerlerimiz kimin olacak? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Merhaba sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz. YouTube kanalımız Gönen Taha Emlak'a hoş geldiniz. Havada biraz rüzgar çıktı, çekime başladık. Kalfa'dayız arkadaşlar. Manyas Kalfa köyündeyiz. Söylediğim gibi burada 5-6 tane tarlamız var. 10 dönüm, 18 dönüm, 5 dönüm, 3750. Şu an 3150'deyiz. Burada arkadaşlar hepsi birbirine yakın, 100'er metre aralıklı. Hepsi de arkadaşlar içerisinde böyle çınar ağaçları, meşe ağaçları dolu. Bakın bunlar meşe yaprağı. Sevgili izleyiciler, yerimizin yolu yok. Arabamızı bıraktık. Yaklaşık bir 253 metre yürüdük. Burada değerli izleyiciler 3750 metrekare bir tapulu alanımız var. İçerisi komple ağaç dolu. Ağaçları temizletebilirsiniz. Burası yatırımlık bir yer arkadaşlar. Hafif meyil de var yerde. Instagram kanalımızı söylüyorum arkadaşlar. Gönen Taha Emlak kanalından, Instagram'dan bizleri lütfen takip edin. Çünkü oraya her gün video, her gün paylaşım yapıyoruz.
Diğer arsalarımız ve tarlalarımızdan da bilgi almak için Instagram'a bakabilirsiniz. Orada daha çok paylaşımlarda bulunuyoruz. Sevgili izleyiciler, yerimiz bu şekilde. İçerisi komple ağaç, dolaşılacak bir alan yok. Çünkü her yer ağaç olmuş. Parselini mi söyleyeyim? Evet arkadaşlar, Balıkesir, Manyas, Kalfa mahallesinde Ada 0, parsel 450. Ada 0, parsel 450. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve drone videosunu izlemeyi unutmayın. Sevgili izleyiciler, şu an rakımda 300. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın.